Sağ solu kes. Kabuslar gerçek. Paketle kardeş. Haram kazanmayı dert etmez herkes. Sağ solu kes. Amacına ulaş bir de hayatını yaşa. Bu da sana var. O zamana kadar as yapacak herkes. Sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaları notlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma. Sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni
Bak Hamit. Bizim alacağımız var. O parayı alıyorsun. Ailemize iyi bakıyorsun.
Tamam abi.
Ki daha zorlanarsa hepsini de vur öldür. Kendine iyi bak kardeşim.
Sen kafanı yorma abi. Ağzına çoktan çok gider. Tek kelime.
Varım kardeşim. O zaman gidiyorsun, bana o şerefsizi getiriyorsun.
Ayağın altına atarım ben abi.
Hemen.
Sen isteği bana. Kafasını sıkar atarım ben onu.
Hemen getiriyorsun.
Tamam geliyor. Emrin budur.
Bırakın lan!
Lan!
Bırakın lan beni! Siz kimsiniz oğlum? Bırak lan beni!
Eşek lan!
Bırakın lan beni!
Ne dansözler gibi vuruyorsun lan gevşek.
Ben ne dansöz gibi vuracağım abi? Bir husumetin var da mı beni buraya getirdin abi? Ne istiyorsun benden?
Ağabeyin borcu var lan.
Ne borcu abi?
Kumar borcu.
Madem abimin kumar borcu var da beni niye getirdin abi buraya?
Konuşma lan gevşek.
Sen niye böyle diyorsun koçum?
Hepinize birden göstereceğim oğlum sizi.
Ulan alayınıza gelirim ben lan.
Sıkayım mı Devran abi? Bırak elleme şerefsize. Git o göt ağabeyine söyle. Bu sefer tekerlekli sandalyeyle gönderirim seni. Kardeşlerim, herkes adam olacak. İmparator yapacağım lan sizi.
Aleykümselam kardeşim. Bana senin alacak verecek borcun varmış abi. Beni dövdüler.
Evet, doğrudur, var.
Devran diye piç beni bu hale getirdi abi. Ne yapalım abi, baskın uygulayalım mı?
Onun kafasını kopartacağım. Ver şu silahı da. Atla motora. Çalıştır motorları lan.
Gidelim lan hadi. Kardeşim resmen sorun yok.
Hakkı var. Oza kardeşim gidiyoruz. Hazır mıyız?
Eyvallah. Sonuna kadar eyvallah.
Abdullah hazır mıyız kardeşim? Hazırız. Dökülen kanımızı alacağız mı? Alacağız.
Alacağız.
Bitti.
Kanlanmaz.
Buyur kardeşim. Allah yüzümüzü kara çıkarmasın.
Sağ solu kes. Kabuslar gerçek. Paketle kardeş. Haram kazanmayı dert etmez herkes. Sağ solu kes. Amacına ulaş bir de hayatını yaşa. Bu da sana marş. O zamana kadar as yapacak herkes. Sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes.
Yolumuza taş koyacaklar. İnşallah sonumuz hep hayır olur aslan. Gecenin içinde kaybolacaklar. O zaman susalım biz ayıp olacaksa. Yanar işlerin gözlerinde olacak. Mahallenin esnafı düşmanın olacak. Bir de bakarsın aç gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz. Kapında kırmızı mavi siren. Daha bir şey görmedin abisi sen.
Kardeşim! Silah da mermi de bitti.
Şerefsiz ben sana demedim mi? Demedim mi lan ben sana? Şerefsiz. Hak ettin sen bunu.